Evet arkadaşlar, bir deneme yayını olarak çekiyorum bu videoyu. Bundan sonraki, daha doğrusu bundan sonra YouTube üzerinden fırsat buldukça biraz böyle hazırlıksız yakalandık tabii deneme amaçlı yaptığım için. Önümüzdeki günlerde YouTube kanalım üzerinden gayrimenkul sektörü üzerine ya da yaşadığımız şu anki Türkiye şartlarında günlük olaylar, güncel olaylar üzerine, ekonomi üzerine, daha doğrusu ağırlığımız biraz gayrimenkul olacak ama hepsi birbirine endeksli olduğu için dönem dönem YouTube üzerinden yayınlar yapmaya çalışacağım. Bu bağlamda bugün ilk deneme çekimi olarak bir çekim deniyorum. İzlenme oranlarına göre ya da getirdiği tepkiye göre daha kaliteli, daha profesyonel çekimler yapmaya çalışacağız. Tabii YouTube başka bir platform. Burada bizim takipçilerimiz şu an 1300 küsür, 1400 yakın YouTube'da takipçimiz var. Bu hiçbir çalışma yapmadan yıllardır kendiliğinden organik olan çalışmalar. Tabii bundan sonra biraz daha YouTube kanalımıza ağırlık verirsek organik çalışmalarla takipçi sayımızı artırıp bu bağlamda izleyici sayımızı da artırarak hedefe ulaşmaya çalışacağız. Bu doğrultuda sanıyorum bu kadarlık bir deneme yayınımız bizi başarıya götürebilir diye düşünüyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sürçülisanımız olduysa affola. Hepinize teşekkürler.